Koşmuşlar köye doğru çocuklar. Çoban görmüşler orada. O çocukları ben
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında Şükür Türkan olayıyla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Ve Fatma Erdem sonunda her şeyi itiraf ederek Şükür Türkan'ın yerini söyledi arkadaşlar. Şükür Türkan bulundu ve acı haberi Didem Arslan verdi. Ve Mustafa Erdem biliyorsunuz hapiste, daha çıkmasına bir ay var. Ve Fatma Erdem ise sürekli Mustafa Erdem'in suçlu olduğunu savunuyordu. Hatta karakoldaki ifadesini bile değiştirmeye kalkmıştı. İmzasına da bu benim imzam değil deyince Didem Arslan şoke oldu. Sen bu imzayı orada atmışsın ve şimdi de yalanlıyorsun dedi. Sen ne yapmaya çalışıyorsun Fatma deyince Fatma birden gözyaşlarına boğuldu ve Didem Arslan Fatma'dan şüphelenerek sen her şeyi biliyorsun, çabuk itiraf et demişti. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.